Bezmialem Vakıf Üniversitesi Hastanesi'nde koronavirüs hastalarının kaldığı yoğun bakım ünitesine girdi. Neler gördüler, neler yaşanıyor özel haberimizde izleyelim.
Koronavirüs salgını başladığından beri birçok hastane pandemi hastanesi olarak hizmet veriyor. Bu hastanelerden bir tanesi de Bezmiâlem Vakıf Üniversitesi Hastanesi. Şu anda C N N Türk ekibi olarak Bezmiâlem Vakıf Üniversitesi Hastanesi'nin yoğun bakım ünitesinin önündeyiz. Bizi başhekimimiz Doçent Doktor Arif Koytak karşılayacak ve onunla yoğun bakım sürecini konuşacağız. İçeri giriyoruz. Özel kıyafetlerimizi, maskemizi, her şeyimizi taktık. Merhabalar hocam, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, şu anda yoğun bakım ünitesindeyiz. Ee, burada e, çok yoğun bir çalışma içerisindesiniz biliyoruz.
Evet.
Buradaki işleyişi bize biraz anlatabilir misiniz?
Peki, burası e, Bezmiâlem Üniversitesi Hastanesi'nin yoğun bakımı. Bunun gibi üç tane yoğun bakımımız var COVID'li hastaların tedavi gördüğü. Burada on dört tane izole odamız var. E, bu odaların her birinde bir kısmında entübe, yani solunum cihazına bağlı hastalar var. Bir kısmında da yine yoğun bakım gerektiren fakat kendisi solunum gerçekleştirebilen, dolayısıyla cihaza bağlı olmayan hastalarımız var. E, tedavilerinde bizim gezelim.
Şöyle gezelim hocam. Aslında burası çok steril ve çok düzenli görünüyor. Yoğun bakım e, aklımızda sanki daha karmaşık, daha bir kaos gibi.
Evet, şimdi iki tür yoğun bakım e, var. Biri koğuş tipi, yani yatakların açıkta olduğu, içeride herkesin astronot gibi giyinmek zorunda olduğu.
Evet.
Biri de bizimkisi gibi her odanın aslında ayrı bir oda olduğu, etrafının cam mekanla kapalı olduğu. Dolayısıyla sadece hastanın yanına girerken full koruyucu kıyafetleri, tam koruyucu kıyafetleri giydiğimiz tipte yoğun bakımlar.
Hı hı.
Buradaki e, düzenin belki bir nedeni odur.
Evet. E, burada kaç kişi e, çalışıyor hocam?
E, şöyle, kişi sayısı vermek e, çok doğru değil.
Yani bir gündeki sağlık çalışanı personeli
Şöyle söyleyeyim, hasta başına, hasta başına e, bir hemşire, bazen iki hasta başına bir hemşire e, düşecek şekilde yardımcı personeli artı hekimlerimiz, iki üç tane hekim her gün sürekli burada oluyorlar. yirmi dört saat bulunuyorlar, burada çalışıyorlar ve kırk sekiz saat ara veriyorlar, dönüşümlü çalışıyorlar.
yirmi dört saat burada mı oluyorlar?
Evet, hiç ara vermeden çalışıyorlar yirmi dört saat boyunca. Ee,
Bu nasıl bir süreç hocam peki?
e, kolay bir süreç değil. Yani ben de yoğun bakımda çalışmıyorum. Benim anlatmam da e, dile kolay bir şey tabii ki ama sabahın köründe geliyorlar. Önce bütün hastaları dolaşıyorlar, vizit yapıyorlar tüm ekip olarak. Daha sonra o günkü tedavilerini tespit ediyorlar.
E, ek tetkik gerekiyorsa onları planlıyorlar, yapıyorlar, tedavilerini düzenliyorlar, ara bakımlarını yapıyorlar. Arada fizyoterapistlerimiz var, solunum fizyoterapistlerimiz, onlar geliyor, fizyoterapi uyguluyorlar.
Mesela hocam şu anda bir hastanın odasının önündeyiz. Burada solunum cihazına bağlı bir hastamız, kendisi solunum yapamıyor zannediyorum. Bu entübe hasta mı oluyor?
Evet, bu hastamız entübe bir hasta. Sağ tarafta gördüğünüz üst tarafta hastamızın kalp atışlarını, kalp ritmini gösteren bir monitör. Aynı zamanda solunum ritmini de gösteriyor, satürasyonunu gösteriyor, tansiyonunu gösteriyor. Onun altındaki de solunum cihazı. O cihaz vasıtasıyla solunum yapabiliyor hastamız. Sol tarafta gördüklerinizde aldığı ilaçlar, tedaviler ve onların pompaları.
Peki bu tedavilere nasıl karşılık veriyor hastalar? Özellikle entübe hastaların buradan tedavi olup çıkmasını nasıl karşılıyoruz?
Entübe hastaların tedavi e, yanıtları biraz daha uzun süreli oluyor tabii ki.
Ee,
Biraz daha e, yavaş yanıt alıyoruz. Zaten yoğun bakıma almamızın amacı da bizim serviste uyguladığımız standart tedavilere hızlı ve e, olumlu yanıt alamamamız. Dolayısıyla burada biraz daha uzun süre kalmaları gerekebiliyor. Tabii bu bir süreç. İlk başta entübe olarak girmiyorlar buraya. Bir kısmı entübe olmadan e, gözleniyorlar. Daha sonra ihtiyaç duyuldukça entübasyon basamaklarına geçiliyor. E, çok şükür ki ilk başlarda yoğun bakım e, hastalarının sonuçları çok iyi söylenmiyordu, verilmiyordu. Yani yurt dışından edinilen e, bilgiler böyleydi. Ama bizim hastalarımızın pek çoğu buradan tekrar tedavi görüp servise çıktılar. Servisten de taburcu oldular. E, sonuçlar biraz daha...
evet, Türkiye olarak sanki yoğun bakımdan iyileşen hasta sayısı olarak sanki biraz daha iyiyiz dünyaya baktığımızda, değil mi hocam?
Evet, şu ana kadarki tecrübelerimiz öyle. Bunun en önemli nedeni tabii ki e, servislerde hastalara yeteri kadar ilgi gösterebiliyor olmamız. Çünkü yoğun bakıma almayı son ana kadar geciktirmek istiyoruz. Yoğun bakıma aldıktan sonra da yoğun bakımlarda da e, gereken ilgiyi gerektiği şekilde, gerektiği zamanda vermek gerekiyor. Bunda da çok şükür şu ana kadar e, başarılı olduk gibi görünüyor.
Peki hastane özelinde konuşursak, e, iyileşen hasta sayısı, gerçi bir rakam vermek çok doğru olmayabilir şu aşamada ama hani yoğun bakımı biz e, doluluk oranını aslında e, çok iyi bulduk. Boş e, odalar var, e, hasta yok e, ve acaba en kritik zamanı atlattık mı, sevinelim mi? E, bizim için aslında gördüğümüzde biraz umut verici oldu.
Evet, umutlanalım ama tabii ki sevinmeyelim. Çünkü e, bir sürü kaybımız var, bir sürü kötü durumda hastalar var. Sevinilecek bir durum değil bu. Ama e, evet, yani o eşiği aşmış görünüyoruz. Yine de temkinli konuşmakta fayda var. E, İnşallah böyle devam ederse yataklarımızın bir iki hafta içinde daha da boşalacağını bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Umuyoruz. Ben teşekkür ederim.
Bezmiâlem Vakıf Üniversitesi Hastanesi Başhekimimiz Doçent Doktor Arif Koytak'la canlı yayın yaptık. C N N Türk ekibi olarak şimdilik bizden bu kadar.